Merhaba Y K S tayfam, hoş geldin diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Problem. Dikkat edersen T Y T'de zaten problem ekstra önemli olmaya başladı. Problemi gerçekten iyi anlayıp, yorumlayıp çözebilmek için birinci koşul arkadaşım, uyumadan yarım saat kırk dakika bir kitap oku. Gerçekten oku. Niye? O okuma senin uzun uzun paragraflara alışmanı sağlayacak. Sıkılmamanı sağlayacak. Ha ben hocam yapmam ama sınav esnasında yaparım deme. Çünkü gerçekten de nasıl alışırsan oradaki sistemi bir anda geri çeviremezsin. O nedenle sen kendini alıştır, yavaş yavaş yarım saat, bir saat falan günde okursan hem paragraf çözmeni daha iyi yapar hem de problemleri anlamana yardımcı olur. Bu birinci koşul. Tamam hocam ben problemleri anladım. Eyvallah. Hemen bakkal usulüyle çözmeye çalışma. Kolay sorular evet hemen bakkal hesabıyla çözülür ama zor olursa soru ki çok insanı elemek istiyorsak sorular daha zor olacak ve kaliteli olacaktır. Ne olacak? Denkleme yükü bindir. Denklem kurarsan soru çözmek çok daha basit olacaktır. Denkleme de kurdum hocam, tamam o da. Ondan sonra zaten denklem çözümleri. Bizim önceki videolarda denklemi nasıl çözümlüyorduk, nasıl yapıyorduk, oradan devamını getir. Yani problem aslında üç dört basamaklı bir işlem. Ve en çok da probleme önem verildiği için mutlaka bunları adım adım yapıyorsun. Şimdi problemler dedik. İlk önce problemlerimiz neyle başlıyordu bizim? Sayı problemleri. Hemen yazıyorum. Bir sayı problemi. Arkadaşım ben inceliye inceliye gideceğim. Bin bir tane sayı problemi çeşidi vardır. Sayı probleminin çeşitli her birini çözecek olursak zaten senin çözmen gereken zaman kalmayacak. Ben neyi, neden, nasıl yapacağımı sana kısaca anlatacağım. Sayı problemi arkadaşım tamamen denklem kurmaya yöneliktir. Yani problemde bilinmeyenin üzerine denklemi kurarsın. Bilinmeyene x dersin. Burada bilinmeyen neyse ona x dersin. Ya hocam bana Ayşe'nin yaşını vermiş, ee, Fatma'nın vermemiş, Hasan'ın vermemiş. Ben Hasan'a sor, bana Hasan'ı soruyor ama ben Fatma'ya x diyorum. Bulunur mu? Bulunur. Ama bulduktan sonra bir, o şıkkı atlama ihtimalim var. İkincisi, o şıkkı bulduktan sonra bir işlem daha fazla yapacaksın. Oysa en başta kime soruluyorsa ona x dersen her zaman çok daha kolay olacaktır. Sayı problemlerinde dediğim gibi bilinmeyene x deyip bu şekilde denklemini kurup çözümlersen senin için çok daha iyi ve kolay olacaktır. Bir sonraki problem tipimiz nedir? Kesir problemi. Hocam burada da bilinmeyene x mi diyeceğim? X kısmı Doğru ama bilinmeyen kısmı yanlış arkadaşım. Burada ne yapacağız biliyor musun? Bilinmeyene x deyip kurarsam doğru. Ama kesir probleminde sana hiçbir yerde bulamayacağın şöyle küçücük bir tüyo vereyim. Ne yap biliyor musun? Paydalarına bak, paydalarına. Paydalarının katı kadar x verirsen tamamına, o zaman hiçbir kesirle uğraşmayıp tam kısımla uğraşıp hem işlem hatalarından hem de zamandan tasarruf edersin. Hemen örneklendireyim. İlk önce püf noktamı yazayım. Bilinmeyene paydaların katı kadar x de. Evet, şimdi örnek veriyorum. Diyelim ki Ahmet önce gideceği yolun bir bölü beşini, daha sonra mola verdikten sonra atıyorum soruyu tamamen. üç bölü onunu, üç bölü dokuzunu, daha sonra iki bölü dördünü gitmiştir falan filan böyle. Ee, zaten sanırım çıkmayacak herhalde, toplamı şey birden büyük oluyor sanırım. Neyse, böyle bir soru olduğunu düşünelim. Ne yapıyorum arkadaşım? Bak paydam ne? beş. Paydam ne? dokuz. Paydam ne? dört. O zaman ben tüm yola ne diyeceğim biliyor musun? Tüm yola beş kere dört yirmi, yirmi kere dokuz yüz seksen x'i yapıştıracağım. Bir bunu dene bak ne olacak. Dua edeceğim bana. Bu kadar açık ve net. Evet, ikinci problem tipini de geçtim. Şimdi üçüncüsü yaş problemleri. Yaş problemi. Of diye tatlı bir ses çıkıyor. Evet, yaş problemi. Arkadaşım yine ne yapacağız? Yine denklem, yine denklem, yine denklem kuracağız. Evet, denklem kurulur. Var ya kalem e, öttükçe benim de şahlanasım geliyor, neyse. Yaş probleminde yine denklem kuracağız. Arkadaşım yaş probleminde denklem kuracağız ya, nasıl kuruyoruz? Mesela Ayşe A yaşındadır. Ha bunu da söyleyeyim ya. Dikkat ederseniz yeni nesil sorularda, yani yeni nesil değil, şöyle son süreçteki sorularda hep isimleri şöyle veriyor. Ahmet, Burcu, Canan. Niye biliyor musun? A, B, C oluşsun diye. Hiç buna dikkat ettiniz mi? Adam diyor ki sana ya A'ya X verme. Ben zaten sana baş harflerini ona uygun veriyorum. Onlar tesadüfi isimler değil. Genelde dikkat edersen o şekilde veriyor. Ali, Burhan, Cüneyt, A, B, C ya da Deniz, Efe, Güney, D, E, G. Hani böyle biraz daha o harfleri kullanırsan en azından işlem kalabalığından ya Ali'ye X mi demiştim, Y mi demiştim karambolüne düşmezsin. Şimdi Ali A yaşında, Burhan Ali'den iki yaş büyük. A artı iki gibi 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 gidiyoruz mesela. Denklemimizi daha çok bu şekilde oluşturuyoruz. Peki yaş probleminde genel olan şey ne biliyor musun? Şu, ben hemen onu şöyle göstereyim. Neyse bunu silmeyeyim, emek var orada. Diyelim ki Ali A yaşında, bendeniz İnanç da İ yaşında.
Evet, Ali A yaşında, İnanç İ yaşında. Şimdi esas vurgu geliyor yaş problemindeki bam diye. Ne? Ali İnanc'ın yaşına geldiğinde, Ali İnanc'ın yaşına geldiğinde, arkadaşım bu geldiğinde ne yapacaksın biliyor musun? Geçen zamanı bul. Geçen zaman. Ali benim yaşıma geldiğinde ne kadar zaman geçmesi lazım? İ eksi A kadar zaman geçmesi lazım. Ekle ikisine de, buna da i eksi A ekle. Ne oldu? iki i eksi A, konuşamadım. Buna da i eksi A ekle. A'lar eksi A gitti. İ. Zaten Ali benim yaşıma geldiğindeydi soru. Dolayısıyla İnanc'ın da yaşını bulmuş olduk. Bundan sonra ne oluyor? İkisinin yaşları toplamı falan filan oradan aynı şekilde devam edebiliyor. Yaş probleminin de püf noktası budur arkadaşım. Evet. Şimdi ee, dört. Hareket problemi diyelim. Hareket problemleri. Evet arkadaşım, hareket problemleri nedir? Hareket problemin ana formülü ne? X eşittir V çarpı T hocam dediğinizi duyar gibiyim. Doğru. Yani X nedir? Yol eşittir hız çarpı zaman. Arkadaşım bu eyvallah doğru da bazen şuna dikkat edin. Bu kilometre cinsindendir. Kilometre bu da saat cinsindendir. Bazen birimlerle oynuyorlar. O oyuna gelme. Bu birinci kural. Tamamdır. Şimdi şöyle bir olayı da anlatayım. Ortalama hız. Mesela örnek veriyorum. Ee, herhangi bulunduğumuz e, bir konumdan, yani nasıl desem bir e, mesafe olarak gerçekçi olsun diye hep böyle bir tutarlılığımız var ya, ondan ötürü böyle e, sürekli e, gerçekçi olsun diye şey. Şimdi ben Küçükçekmece'deyim. Ortalama örnek veriyorum. Diyelim ki işte Gazi Osman Paşa'ya altmış kilometre hızla gittim. seksen kilometre hızla döndüm. Ortalama hızım nedir dediğimde arkadaşım oradan bana sesleniyor. yetmiş değil arkadaşım. Değil. altmış ile seksen toplayıp ikiye bölmüyoruz burada. Bu çok düşürülen bir şık. Zaten cevap şıkları da nasıl koyuluyor biliyor musun? altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki gibi oluyor. Ortalama hızı nasıl buluruz? Şöyle, benim buradan Küçükçekmece'den Gazi Osman Paşa'ya giderkenki yolum x bir. Dönerkenki yolum tabii ki yine aynı olacaktır. x iki. Giderken gitmiş olduğum süre t bir. Dönerken dönmüş olduğum süre artı t iki. Ortalama hız bu şekilde hesaplanır. Oyuna gelme diyorum. Evet, bir sonraki şey. İki araç birbirine doğru hareket ediyorsa, evet bu soru çok geliyor hocam ya. Gelsin arkadaşım gelsin. İki aracın arasında x kadar mesafe olsun. V bir, V iki hızlarla birbirine doğru gelsin. Geldiklerinde hızlarını toplayalım ki zamanımız küçümen çıksın değil mi? Dolayısıyla X eşittir V bir artı V iki çarpı T olarak yazabiliyoruz. Bir sonraki aşama arkadaşım nedir? İki araç birbirini takip edip yetişmeye çalışsın ki arkada olan daha hızlı olmalı ki yetişebilsin. Evet, bu şekilde aradaki mesafe de x olsun. O zaman ne yapıyoruz? X eşittir V bir eksi V iki çarpı T. Evet. Hareket problemindeki bir önemli kuralımız da buydu arkadaşım. Şimdi son önemli kuralımıza geldik. Bak, otobüs tünel sorusu ya da tren tünel sorusu. Bak şimdi şurada bir trenim var. on numara çizdim yine var ya. Evet, şurada da bir tünelim var. Şimdi diyor ki arkadaşım bu tren tüneli geçtiğinde, tren tüneli geçtiğinde tamam x eşittir v çarpı t'yi kullanacağım ama trenin tüneli geçmesi olayında ne kadar yol kat ederim? Tünel kadar mı? Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Nasıl biliyor musun? Şu tünelim olsun, bu da trenim olsun. Trenim geldi tam şurada dipte şu anda. İlk önce tünelin başı, bak dikkat ederseniz trenin başı tünelden içeri girdi. Ta ki tünelin sonuna kadar tüneli kat etti. Daha sonra tren buradan çıkması lazım. Yani tünel kadar gitmişti, bir de trenin çıkması gerektiği için kat edilen yol nedir? Tren artı tüneldir arkadaşım. Bunlara dikkat ediyorsun. Evet, bugün ne yaptık? Problemlerimize girdik. Problemlerimizin ana aurasını lap diye çıkarttık. Sayı problemleri ben biraz geride duyuyorum. Gerekirse duruyorum ki gerekirse ekran görüntüsü al, karşına lap diye oturttur bunu. Sayı problemi denklem kurarsın. Bilinmeyene x dersin. O denklemden x'i çekip sonucu bulursun. Kesir problemi. Bilinmeyene paydaların katı kadar x de. Hocam nasıl? Payda bir bölü beş, üç bölü dokuz, iki bölü dört, payda beş, dokuz, dört. Yani tüm yola yüz seksen x'te. Üçünün çarpımı kadar. Yaş problemine geldiğimizde yine denklem kuruyoruz. Denklemi bu şekilde kuruyoruz. Yaşta en çok nereden vuruyorlar? Bu bunun yaşına geldiğinde geçen zamanı bul, ikisine de ekle dedik. Bir sonraki hareket problemi. Ana formülümüz x eşittir v çarpı t. Bam! Yol eşittir hız çarpı zaman. Burada kilometre ve saat döngüsüne dikkat ediyoruz. Bir sonraki aşama ortalama hız. Gittiğimiz yol bölü döndüğümüz yol, gittiğimiz yol artı döndüğümüz yol bölü gittiğimiz zaman artı döndüğümüz zaman, buna dikkat ediyoruz. Sonra iki araç birbirine doğru gelirken hız ve yol formülü, iki araç birbirini takip ediyorken yetişme süresini yine ve tren tüneli geçerken ne kadar yol aldığımızı gösteren formülümüz. Bundan sonra top sende arkadaşım. Sen genel aurayı çıkartıp iyice kalıbını anlayıp daha sonra soruları çözüp kendin deniyorsun. Eminim ki iyi yapacaksın. Yine de yorumunu bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal arkadaşım.